Merhaba arkadaşlar. Bugün elma salyangozlarımızı sahiplendirdik. Yeni sahiplerine gidecekler. 5 tane elma salyangozum vardı. Bu kaba koyacağız ve göndereceğiz. Yeni sahibine hayırlı olsun. Buradan selamlarımızı iletelim. Ben az bir şey içine su koydum. Şimdi bir su daha koyduktan sonra elma salyangozlarımızı alacağız ve veda edeceğiz. Şimdi başlayalım. Bakın arkadaşlar, bir de iri başım var. Size onu da söylemedim. Akvaryumda iri başla besliyoruz artık. Yeni moda. Balık mı aldım ben? Balık aldım mı ben? İşte almışım bir tane. Onu çıkarmam lazım. Bakalım şu balığımızı çıkaralım için. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar benimkiler lepistese benzemiyor, bildiğiniz gambus şeye benziyor. Yani yabani olan lepistes. Alamadım. Nereye kaçıyorsun? Allah'ım. Tuttuk. Yok, atladı. Çok atlıyor. Tuttum. Şöyle bırakayım da. Birazcık da marul koyalım onun içine de yesinler. Doğal maruluyla yolluyoruz bakın arkadaşlar. O kadar güzel ki şu an şimdi yavaş yavaş. Bu kadar su yeter bence bunlara. Elması yani az bir şeycik daha katalım da. Balık gelmesin. İki kere aldım, iki kere, ikisinde de balık geldi içine. Dur. Şu elektrik elektronik aletleri ıslatmayalım. Veda ediyoruz arkadaşlar. 5. İri başı, iri başı. Gördün kaçtı. Bakın şurada. Bir daha yeni.
Az daha su ilave ediyoruz. Şimdi elma salyangozlarımızı toplama sırasında şu birinci hop yeni kovasına oba, hayırlı olsun. İkincisi de kaçmadan yakalayalım. Yakaladık. İkincisini de koyalım. Oba. Çok da büyükler arkadaşlar. Küçük falan değiller. Bir ceviz boyunda varlar. Kocaman bir ceviz boyunda varlar. Kaç oldu? 4 oldu. Bir tanesi eksik. Bakın. Bir tanesi de yan safhadan görüyorsanız şuradan şimdi çıkacak. Bakın. Evet. Şurada yansıyor bakın. Alamadım. Korktu bende. Şu kenarda. Şöyle at düşürdük. Gel bakalım buraya. Yanlışlıkla balık gezmiyorum. Çekilin balıklar. Neyse, iri başı ezmediysek sıkıntı yok. İri baş nerede iri baş? Şimdi koyabiliriz. Bunda küçük olan iki tane küçük vardı. Düştü o da. Hepsi yüzüstü düşsün de çıksınlar. Bakın solunum yapıyorlar. Şu solunum borusu büyük uzun olan. Bilmeyenler vardır belki. Arkadaşlar böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beni takip edin, bildirimleri açın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.